Kusura bakma bugün için. Ayıp ettim sana.
Önemli değil. İnsanlık hali olur öyle gerginlikler.
Evet, gerginim biraz bu aralar. O yaralar nasıl oldu?
Aracımız mayına çarptı. Çukurca'da, 2009'da. Sonra da pusu. 5 şehidimiz vardı. Ben 46 gün komada kaldım. Şehit olmak nasip olmadı yani.
Neden asker oldun?
Askerlik güzel meslek.
Evet ama başka bir şey de yapabilirdin.
Yapamadım.
46 gün koma çok fazlaymış.
Bir uzman çavuşumuz vardı. Kerim uzman. İki bacağını birden kestiler. Yani günün sonunda ölmüyorsan 46 gün koma bir şey değil.
Ben de acılar çektim. Niye diye sormayacak mısın?
Görevim merak etmek değil, sizi korumak.
Evet ama bir insan acı çektim diyorsa nezaketen de olsa sorulur ya.
Görevim nezaket göstermek de değil, sizi korumak. Şu ileriden sağ olun.
Abi buradan gidersek yolu uzatırız.
Her gün aynı güzergahı kullanamayız sürat.
Eyvallah Maraşlı abi.
Benden nefret ediyorsun değil mi?
Nefret zahmetli bir duygu bayan.
Kimseden nefret etmiyor musun?
Yok. Nefret yorucudur.
Kızını vuran adamdan da mı nefret etmiyorsun?
O kadar uzun yaşamadı.
Öldürdün mü?